Alanya'da spor turizmi denince akla gelen ilk adreslerden biri olan Asia Beach Otel, bugüne dek 41 farklı spor takımına ev sahipliği yaparak bölgenin bu alandaki potansiyelini gözler önüne sermiştir. Manşet Alanya olarak otel sahibi Yusuf Çekiç ve Ön Büro Müdürü Ertuğrul Kaba ile gerçekleştireceğimiz röportajda Asia Beach'in bu başarısının ardındaki vizyonu, sunduğu olanakları ve spor turizmine katkılarından konuşacağız. Evet, Asia Beach Otel hakkında bize genel bilgi verebilir misiniz? Konsepti, kapasitesi, öne çıkan hizmetleri nelerdir?
Evet, biz yurt dışında büyüdük. Hollanda'dan geliyoruz biz. 2000'lerde biz burada müteahhit olarak başladık Alanya'da, Mahmutlar'da. 2016'da biz otelimizi yaptık, Asia Beach Resort olarak. Hedefimiz de merkezde lüks güzel bir otel yapmak. Hiç kimsenin yapmadığı hizmetleri vermeye çalıştık biz burada. Mesela merkezde tek bizde bowling, sinema, squash, toplantı salon, hizmet veren tesis biz varız. O şekilde ayrımcılık tanıtmak istedik biz burada. Otelimizde 320 odamız var. 5 yıldızlı ultra konsepti veriyoruz. Bizde yok yoktur. Yani her şeyi de en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bizim farkımız da budur.
Otelin kuruluş hikayesi nedir? Asia Beach'in bu noktaya gelene kadar geçirdiği süreci kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii. Dediğiniz gibi müteahhitiz biz aslında. Mahmutlar'da kaç bin konut yaptık biz. Ondan sonra baktık ki Mahmutlar'da, Alanya'da eksik olarak ne var? Ve fark ettik ki merkezde büyük lüks 5 yıldızlı otel yok. O yüzden otel yaparken iki tane seçeneğimiz vardı. Ya Türklerde büyük 40 dönüm bir arsanın üzerine büyük bir otel yapacaktık. Ya da merkezde lüks bir otel yapalım diye arasını düşünürken merkezi tercih ettik. Çünkü merkezde gerçekten büyük resort oteller bulunmuyor Alanya'da. Bu konuda ilk olmak istedik biz ve böyle otel yaptık.
Asia Beach'i Alanya'da diğer otellerden farklı kılan özellikleri nelerdir?
Bizim farkımız, biz resort konsepti merkeze getirdik. Yani zaten bizim sloganımız Luxury in the City. Bizden hariç hiç kimse merkezde sinema, squash, bowling, korku evi, Starbucks gibi hizmetler başka hiçbir otel yok. Ama biz hepsini veriyoruz.
Bugüne kadar 41 farklı spor takımını ağırladınız. Bu başarı nasıl gerçekleşti? Spor turizmine nasıl yöneldiniz?
Bizde böyle bir şey var. Bu bir takım, ekip işidir. Biz buradan hizmetten, yemeklerden, odasından, temizlikten, iletişimden yani hepsini en iyisi yapmaya çalışırken bir de sağ olsun Ertuğrul Bey'in de desteğiyle beraber gerçekleştirdik biz bunu.
Spor takımları için sunduğunuz özel hizmetler, altyapılar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii Ertuğrul Bey.
Tabii bu spor takımlarıyla alakalı altyapı olarak ve özel hizmet olarak verdiğimiz olanaklarımız şunlar. Bütün takımların öncelikle ekstra bir restoran isteği oluyor. Oteldeki misafirlerden izole bir alanda yemeklerini yemek istiyorlar. Bütün faaliyetlerini bu alanda geçirmek istiyorlar. Bizim otelimizde de 4 tane farklı yemek salonu var ve bu takımlar için Alanya şehir merkezinde arayıp da bulamadıkları bir olanak. Yine buraya gelen takımlarımız için istedikleri diğer bir olay ise toplantı salonu. Toplantı salonu takımlar için olmazsa olmaz bir seçenek. Bizim otelimizde yine şehir merkezlerinde bizi ayrı öne çıkaran 3 tane toplantı salonumuzun olması. Yine takımlarımıza ayrı bir kat temin edebilmemiz ve bu katta da kendilerinin istedikleri hizmetleri sunabilmemiz bizi takımlar arasında seçenekli hale getiriyor ve bu planda da ön tarafa çıkarıyor.
Spor takımları ile çalışmak otelinize ve Alanya'da ne gibi katkılar sağladı?
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Alanya'ya katkı sağladığı anlamda aslında Alanya'da belki de birçok kişi tarafından bilinmeyen böyle bir potansiyel olduğu, böyle bir akışın olduğu görüldü. Otelimiz açısından da baktığınız zaman otelimiz zaten aslında hizmet ve seviye olarak iyi bir yerlere gelmiş durumda. Biz otelimize turizm, turist, deniz, güneş, kumdan hariç otelimize biz bir de spor turizmini ekledik.
Alanya'nın spor turizmi açısından sahip olduğu avantajlar nelerdir?
Ya bu konuda alakalı birçok şey sayabiliriz aslında. Bir, Alanya sporumuzun birinci ligde olması ve buraya gelen birçok futbol takımının şunu da gösteriyor. Alanya Spor'da doğru işler yaptığını gösteriyor. Çünkü Alanya Spor'da U14, U15, U19 gibi takımlarımız mevcut. Yine diğer bir olarak Alanya Voleybol takımımızın Efeler Ligi'nde olması. Bunlar hepsi bize bir aslında ayrı bir seçenek, ayrı bir potansiyel ortaya koyuyor. Yine bununla beraber Alanya'daki stat, tesis, tesisleşme, spor alanındaki tesisleşme, bu tarzdaki olanaklar yine spor takımları için aslında bir cazibe merkezi haline geliyor. İlave olarak da Alanya'nın hem Gazipaşa'da hem Antalya'da havaalanlarının olması, ulaşılabilir kolaylık olması ve iklimi.
Bu alanın daha da gelişmesi için sizin gözünüzden neler yapılmalı?
Ya ben şunu söyleyebilirim. Tesisleşmeye önem verilmeli. Yani önümüzde bir Belek örneği var. Oraya gelen çok fazla, kampa gelen çok fazla takımlar var. Alanya'da şu anda böyle bir eksiklik var. Bundan dolayı kampa biz takım getiremiyoruz. Birinci önceliğe bu tesisleşmeyi koyabilirim. Futbol ve voleybolda çok güzel yerlerdeyiz Alanya olarak. Fakat basketbolda eksiğimiz var. Basketbol alanında da iyi yerlere gelirsek aslında çok fazla bir eksiklik olduğunu düşünmüyorum.
Aslında tam da bu soruyu soracaktım. Hangi branşlar ve spor dallarına daha büyük potansiyel var derken ufaktan bana cevap verdiniz.
Hı hı. Hı. Evet. <laughs> Ya basketbol, yani çünkü gerçekten hani futbolda çok iyi yerdeyiz. Voleybolda çok iyi yerdeyiz. Ve futbolda sadece A takımımız yok. Dediğim gibi U19 takımımız var, U15 takımımız var. Keza yine 3. Ligde oynayan Kestel Spor gibi bir futbol takımımız var. Bu da ayrı bir değer katıyor. Onların rakipleri de profesyonel takım olarak gelip konaklıyorlar. Bir eksimiz basketbol kaldı. Basketbolda tamamlarsak gerisi tamamdır.
Tamamlanıyor.
Bir eksiğimiz yok Alanya olarak.
Önümüzdeki dönemde Asia Beach Otel olarak spor turizmi ve genel olarak yeni hedefleriniz neler?
Yeni hedeflerimiz şöyle söyleyebilirim. Kongre turizmine de biz ağırlık vermek istiyoruz. Bu yönde çalışmalarımız var. Geçen sene bu yönde birkaç ufak girişimimiz oldu ve biz gene burada uluslararası üniversitelerin katıldığı bir yapay zeka kongresi gerçekleştirdik. Yine belli başlı farklı içeriklerde toplantılar gerçekleştirdik. Alanya'da kongre turizmi hakkında da gerçekten ciddi bir potansiyel oluşmaya başladı. Biz bu spor turizminin yanına kongre turizmlerini de eklemek istiyoruz ve bununla beraber düğün turizmi diyebilirim. Bunu da eklemek istiyoruz. Çünkü buna cevap verecek bir düğün salonumuz mevcut. Bu alanda da çalışmalarımız var.
Düğün turizminden bahsettiniz. Bunu biraz daha açabilir miyiz?
Hı hı.
Otelin kapasitesine kadar sizin düğünlerde sunduğunuz imkanlar nelerdir?
Hı hı. Düğünlerde sunduğumuz iki tane farklı alanımız var alan olarak. Bir tane iskelemiz. İskelemizde 250-300 kişi kapasiteli bir düğün gerçekleştirebiliyoruz. Kapalı alan olarak da 500 kişiye kadar kapasiteli hizmet sunduğumuz bir düğün salonumuz mevcut. Burada da bu şekilde hizmet verecek altyapımız var. Düğün turizminden kastımız şu, aslında hem yerel bulunduğumuz lokasyonda hem de yine yurt dışından gelen taleplere cevap verebilmek. Keza ki böyle talepler de alıyoruz. Gene yurt dışından, özellikle İsveç'ten böyle talepler geliyor. Bu alanda da gerekli bir akışı oluşturduğumuzda O alanda da Asia Beach olarak yer edinmiş olacağız.
Özellikle düğünlerle ilgili en çok talep bizim iskelemiz görüyor. Alanya'daki en büyük iskele bizde olduğu için orada güneş batımında çok güzel düğünler yapıyoruz ve düğün, nişan, kına hepsi yapılıyor.
Uluslararası düğün konseptini yapacak ilk otel olarak bahsettiniz. Buradaki hedefleriniz nelerdir? Nasıl talepler alıyorsunuz?
Buradaki hedeflerimiz aslında şu şekilde. Birincisi bu alanda kalıcı olmak ve bunun sürdürülebilir olması. Buradaki taleplerimiz daha çok yurt dışından gelen taleplerimizde İskele'de düğün talebi geliyor. Bizim de daha önce gerçekleştirdiğimiz düğünlerimiz mevcut İskele'mizde. Genelde dediğim gibi İskandinav ülkelerinden biz bu talepleri alıyoruz. Bu alandaki hedefimiz de burada belli bir akış sağlayıp bu alanda sürdürülebilir ve kalıcı olmak.
Asia Beach Otel olarak hem yerli hem yabancı misafirlere vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Şunu söyleyebilirim, biz Asia Beach olarak bütün misafirlerimize burada en iyi şekilde hizmet verip ekip halinde konforlu bir tatil geçirmeleri için elimizden geleni yapıyoruz. Bütün misafirlerimizi Asia Beach deneyimini yaşamaları için otelimize bekliyoruz.
Onun için ne diyebilirim ki? Çok güzel konuştu. <laughs>
O zaman size ayrı bir soru soralım.
Tabii.
Alanya'daki turizm profesyonellerine ve genç girişimcilere bu süreçten hareketle bir tavsiyeniz olur mu?
Güzel bir soru oldu. <laughs>
Yani şey olabilir belki hani bölgeyi tanısınlar.
Ne olabilir?
Hani Alanya'daki potansiyelleri fark edip buna göre girişimlerde bulunsunlar gibi.
Bence biz Alanya olarak yani hizmet olarak ön plana sürmemiz lazım. Şu an Alanya'da bir isim yapmaya başladı yavaş yavaş kendine. Bu ismini devam ettirmemiz lazım. Burada lüks, güzel oteller yapılması lazım. İyi hizmet vermemiz lazım. Ve özellikle de spor takımlarla ağırlık çalışmalar başladılar ve bunun devamını da getirmemiz lazım. Bunun için de Alanya olarak yani herkes birbirine destek vererek bir plan çizmemiz lazım. Bu konuda zaten belediyemiz de sağ olsun güzel çalışmalara başlattı. Bunun devamını getirmeyi bize düşer.
11-15 Haziran arası sahil voleybolu gerçekleşecek Alanya'mızda. Siz otel olarak buna hazırlandınız mı? Size nasıl talepler gelmektedir bu alanda?
Biz otel olarak buna hazırlandık. Bu kışta geçirdiğimiz tecrübeyle ve ortaya koyduğumuz vizyonla biz bu alanda da şu anda yer alıyoruz. Bu 11-15 Haziran'daki gerçekleşecek turnuvada otelimize tam 32 tane takım konaklayacak. 32 takıma hizmet vereceğiz.
Yusuf Bey, söylemek istediğiniz son cümleleriniz var mıdır?
Evet.
Nelerden bahsetmek istersiniz?
Ben biraz otelden bahsetmek istiyorum size. Şimdi otelimiz merkezde en lüks otel yapmaya çalıştık biz. Bunun için bir sürü zaten ayrımcılıklarımız var bizim. Birkaç tane örnek vermek istiyorum size. Mesela bizim Alanya'daki en büyük iskele bizde var. Yani çok büyük bir iskele yaptık. 1200 metrekare iskelemiz var. Üstüne düğünler de, eğlenceli etkinlikler de yapılıyor. Ondan sonra bizim mesela kapalı havuzumuz, açık havuz kadar büyük bir kapalı havuzumuz var. Yani Alanya'da merkezde böyle büyük bir kapalı havuz hiçbir yerde bulunmuyor. Onu da söyleyebilirim. Ondan sonra bizim aşağıda squash alanımız var. Bowling var, sinemamız var. Bizim de 3 tane toplantı salonumuz var. En büyük salon da düğünler için de kullanılıyor. Hatta kendim düğünüm bile bu salonda yapmış bulundum ben. O yüzden otelde yani hiç kimse merkezde olmayan bir sürü şeyleri biz burada sunuyoruz.
Ertuğrul Bey, sizin bahsetmek istediğiniz şeyler var mıdır?
İlave olarak şunları söyleyebilirim. Toplantı salonlarımızın kapasitesi Alanya merkezdeki birçok otelde olmayan kapasiteye sahip. En büyük salonumuz tiyatro düzeninde 700 kişi, düğün düzeninde ise 500-550 kişi civarında misafire hizmet vermekte. Tabii biz bu sahip olduğumuz imkanları da çok iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Yine Alanya merkezde yılbaşı döneminde bir konser vererek, yani sanatçı olarak İlyas Yalçıntaş sahne almıştı. Bir konser vererek Alanya merkezde yine bir ilki gerçekleştirdik. Yine küçük amaçlı toplantı gruplarına yönelik salonlarımız mevcut. Bu salonlarımızın da kapasiteleri 100 ve 180 kişi olarak iki farklı salon olarak hizmet verebiliyoruz. Yine aynı şekilde 6 tane farklı oda tipimiz bulunmakta. Ve en çok rağbet gören oda tipimiz de ranzalı aile odalarımız. Çocuklu aileler için çok cazip gelen ve talep alan bir oda tipi. Bunun dışında konuşmamın başında bahsettiğim gibi 4 tane farklı yemek salonumuz olduğu için aynı anda konaklamasız sadece etkinlik yapmak isteyen gruplara hepsini birbirinden izole bir şekilde ağırlayıp izole bir şekilde etkinlik olarak hizmet verebiliyoruz. Yine bizi diğer tesislerden ayrı şekilde ön plana çıkaran 300 kişilikte bir diskomuz bulunmakta. Red Light Disco olarak geçiyor. Burada da çok yoğun etkinlikler düzenliyoruz. Üniversite etkinliklerini de düzenledik geçtiğimiz kış sürecinde. Bu şekilde.
12 ay açık kaldığını bahsettiniz otelin.
Evet.
Yaz dönemi dışında, yani kış sezonunda yaptığınız aktiviteler nelerdir bu otelde?
Kış dönemindeki yaptığımız aktiviteler en başta ön plana çıktığımız alan spor takımları. Bununla beraber kurumsal konaklama için gelen çok misafirlerimiz oluyor. O alanda da misafirlerimiz tesisimizden konforundan faydalanmak için geliyorlar buraya ve sunduğu imkanlardan aynı şekilde. Yine yurt dışından ciddi bir talep alıyoruz. Yurt dışından gelen ciddi bir rezervasyon akışımız var kış dönemi içinde de. Gene kongre grupları, konaklamalı kongre gruplarımız çok fazla oluyor kış döneminde. Bu şekilde.
Manşet Alanya olarak bugün Asya Beach Otel'deydik. Bizleri burada ağırlayan otel sahibi sevgili Yusuf Çekici ve Ön Büro Müdürü Ertuğrul Kaba'ya çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.